Sen ne dediğinin farkında değilsin galiba.
Çağla.
İçeride konuşulanlardan dolayı biraz gerildin. Bir de işe başladın. Bunlar senin üzerinde sanırım büyük bir baskı oluşturuyor. Sen birkaç gün sadece işinle ilgilen. Kendine geldiğinde tekrar konuşalım.
Söylediklerimin bu akşamla ya da işle bir ilgisi yok Çağla.
Burak, içeride ailelerimiz bizi bekliyor. Bu konuyu konuşmanın ne yeri ne zamanı. Para vermekmiş. Sen ne zannediyorsun kendini? Sen kiminle birlikte olduğunun farkında değilsin.
Tahminimden daha zor olacak galiba.
Ay ben bu kahveyi her zaman böyle az...
Çağla, istersen hemen kalkabiliriz.
Olur.
Biz müsaadenizi istesek?
Tabii hayatım, nasıl arzu ederseniz.
Tabii ki.
İlk fırsatta bizim yeni eve de bekleriz sizi.
Elbette geleceğiz şekerim.
Bir daha toplantımızda şöyle güzel bir barbekü yapalım ha?
Süper fikir.
Ay evet, süper olur. <laughs> Ay Çağla'cığım, benim güzel kızım bugün gelmekle buraya beni Nihat amcanı ne kadar mutlu ettin ki. Her zaman bize böyle güzel sürprizler yap, olur mu sen?
Merak etmeyin. Artık daha sık geleceğim.
Ne zaman istersen gel, olur mu? Burası senin evin sayılır. Hatta kalabilirsin de. Hiç çekinme.
Teşekkür ederim. O zaman iyi akşamlar. Görüşürüz.
Burak.
Gel anne.
Ay insanların yanında da konuşamadım. Oğlum neredeydin sen bütün gün? İşe de gitmemişsin.
Bugün biraz işim vardı anne.
Oğlum bak, tam işler yoluna girmişken sakın bir hata yapayım deme. Hazır babanla da aran düzelmişken.
Bugün sadece önemli bir işim vardı anne. O kadar. Abartmasan.
Abartma mı? <laughs> Çağla da çok merak etti seni. Kız düşünsene, kulübe seni görmeye gidiyor ama sen işte yoksun. Ay çok ayıp bir şey bu Burak. Bu kız genelde senin her şeyini düşünen bir kız. Ama kız bravo yani. Aferin ona. O kız hiçbir şey belli etmemeye çalıştı biliyor musun? Ama eve geldiğinde çok kötüydü.
Neyse anneciğim ya, yorgunum.
Bak Burak'cığım, Çağla gerçekten çok sabırlı bir insan ama bu demek değil ki senin her hareketine tolerans gösterecek. Lütfen hareketlerine dikkat et. Bugün söz olayında da mesela. Ne o senin o garip hallerin öyle? Kızcağız o kadar heyecan gösteriyor, sen de bir garip haller.
Anneciğim, sen de bana baskı yapmayı bırak, olur mu? Bırakın da biz buna karar verelim.
Burak'cığım bir tanem, ben senin iyiliğin için konuşuyorum. Bak Volkan'a, bir kız yüzünden ne hale geldi. Çocuk rezil oldu herkese. Çağla gibi güzel, akıllı, terbiyeli, bizim ailemize uygun, sana yakışan bir kız her zaman bulamazsın ki Burak'cığım. Lütfen kıymetini bil, üzme kızı.
Anneciğim, uyusak artık, olur mu?
Ay tamam, sen dinlen canım benim. Hı?
Sana karşı olan duygularıma inanmıyorsan neden benden bu kadar korkuyorsun? İnanamıyorum ya. Komik bir şey bu. Ne olduğunu bile bilmiyorum.
Nasıl ama çok eğlenceli değil mi?
<laughs> Evet, çok güzel.
Burak ve ben. İmkansız bir şey bu. Benim annem, Burak'ın ailesi, Çağla. Burak bütün bunların farkında bile değil. Kabul etmek zorundayız ki bu hislerimizin gerçek hayatta karşılığı yok.
Ya başardım!
Fotoğraflar gelmiş. Ben bunları tamamen unutmuştum.
Güzel bir maceraydı.
Biraz da korkunç diyebiliriz.
Evet, haklısın. Benim için unutulmaz zamanlardı. Senin için de unutulmaz mıydı?
Benim için de öyleydi. Ne yapıyorum ben? Yanlış olduğunu bile bile. Bu nasıl bir şey? Nasıl bir duygu? Aşk dedikleri şey bu mu yoksa?
Sevindim. Yarın pazar, iş yok. Bir şeyler yapalım mı?
Resmen bana çıkma teklif ediyor. Yok. Tamam, bugün yaşandı ve bitti. Bunu tekrarlamamız doğru değil ki. Bir günde bu kadar etkilendiysem... Yok, daha fazlasını düşünemiyorum bile. Hayır Aslı, anneni düşün. Eğer duyulursa düşeceğiniz durumu düşün. Daha fazlasına izin veremem. Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum.
Bence çok iyi bir fikir. Uyanınca seni ararım. İtiraz etmediğine göre bu evet demek sana.
İyi geceler.
Sana da iyi geceler. Hayatımda ilk defa karşı tarafın yerine geçtim ya. Birinin peşinden koşuyorum. Bu da güzelmiş. Günaydın.
Günaydın.
Bugün kesin görüşüyoruz. Ne yapsak acaba?
Bugün görüşecek miyiz acaba? Ne diyorum ben ya?
Günaydın Burak Bey.
Günaydın. Ha ben. Ben kahve almak için gelmiştim.
Hemen efendim. Tanıştırayım sizi, kızım Aslı.
Memnun oldum Aslı.
Ben de memnun oldum. Anneciğim ben telefonumu evde unutmuşum. Onu alıp hemen geliyorum.
Tamam kızım.
Ben sizi bekletmeyeyim Burak Bey. Nerede içmek istersiniz? Ben oraya getireyim.
Neyi?
Kahve istemiştiniz ya.
Ha, değil mi? Ben kahve istemiştim ya. Kahve. Kahve. Ben buradayım. Siz hazırlayın ya, sıkıntı yok. Ben buradayım, bekliyorum.
Tamam efendim.
Ay Emel'cim biz adadaki evimize geçiyoruz biraz sonra. Sen de bugün izinlisin. İzin yapabilirsin yani, bilgin olsun.
Sağ olun Selda Hanım, teşekkür ederim.
Yarın sabah döneceğiz.
Şansa bak. Günaydın.
Aa, günaydın.
Günaydın.
Aa, oğlum hafta sonu olmasına rağmen erken mi kalkmış?
Babam hep ne der anne? Erken kalkan yol alır. Hafta sonu dahi olsa artık her zaman erken kalkacağım.
Yani bu kadar kısa zamanda bu kadar büyük değişim gerçekten olacak iş değil. Ya sen benden önemli bir şey saklıyorsun ya da benden çok büyük bir şey istiyorsun. Ha? Hangisi söyle bakalım.
Yanıldınız babacığım. İkisi de değil.
Eğer Turgut bu hafta da arayıp senden şikayetçi olmazsa o zaman senin çalışmak istediğini anlayacağım. Ya da böyle değişmeye başladığını falan.
Turgut Bey sizi arayacak. Ama tebrik etmek için. Benim gibi bir oğlunuz olduğu için sizi arayacak.
Ah, <laughs> nerede? Keşke. Hadi bakalım inşallah.
Ay, her şeyin en iyisini yapar benim oğlum. <laughs> Canım benim. Hadi sen de bizimle gelsene adaya.
Yok anneciğim, benim ne işim var sizinle?
Ya Selda'cığım gerçekten haklı olan yani.
Ay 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 ay. Siz böyle baba oğul bir araya geldiğinizde bana karşı mı çıkıyorsunuz? <laughs> Ay çok şükür gözler bunu da gördü yani. Ah bu gözlerin bir de onun damat olduğunu görse. Gerçi ona da az kaldı.
Yapma anneciğim ya, lütfen. Başlamayalım yine.
Hayatım, siz dün Çağla'yla yalnız kaldığınız zaman tarihle ilgili herhalde konuştunuz değil mi?
Hayır anne.
Ama bir tanem artık konu açıldı yani, uzatmak olmaz. Tarihi netleştirmemiz lazım.
Ya Selda, şimdi gider ayak açtığın konuya bak Allah aşkına.
Ay tamam tamam sustum. Canım benim. Hadi bak istersen Çağla'yı çağır ki evde de yalnız kalmazsın hem.
Yok yok, ben iyiyim böyle yalnız. Biraz evde yalnız kalıp kafamı dinleyeceğim.
Bak sıktın oğlanı gördün mü?
Ay tamam hayatım, ben sizin iyiliğinizden başka ne istiyorum Nihat?
Tamam tamam ben de bir şey söylemedim.
Hadi çıkalım.
Çıkıyor musunuz efendim?
Evet Emel'cim çıkıyoruz.
Sana önemli bir şey söylemem gerekiyor. Arka bahçeye gelsene. Annem ve babam yoklar. Merak etme.
Bana önemli ne söyleyecek ki? Acaba Çağla'dan ayrılmak istediğini mi söyleyecek? Ben ne diyeceğim ona? Kötü olmuş desem olmaz. İyi olmuş desem hiç olmaz. En iyisi hiç yüz yüze gelmemek.
Gelecek mi acaba ya? Gelmeyecek olsa ne söyleyeceksin falan diye mesaj zaten. Kesin gelecek. Sessiz kalmasının başka bir açıklaması olamaz çünkü.
Onun yanına gitmem doğru değil biliyorum. Ama sürekli onu görmek istiyorum. Ben buna nasıl karşı koyacağım? Bu duyguyla nasıl başa çıkacağım?
Gelmeyecek.
Geldim.
Hoş geldin.
Neymiş bana söyleyeceğin önemli şey?
Seni özledim.
Bu muydu söyleyeceğin?
Benim için şu an bundan daha önemli bir şey yok. Annenler nerede? Yine bir sorun çıkmasın.
Yok, annem az önce çıktı.
E Şükran abla?
O da izinli, Elif abla da yok.
Vay, biz seninle yani şimdi evde baş başa kaldık yani öyle mi?
Ha yok yok, ben birazdan çıkacağım zaten.
Ya dur, nereye? Bir dakika, bir dakika, nereye?
Ya seninle evde baş başa kalmam doğru olmaz. O yüzden ben gidiyorum. Görüşürüz.
Hiçbir yere gidemezsin.
Nedenmiş o?
Neden? Ne? Çünkü açım.
E tamam, dolapta var bir şeyler, ye işte.
Bana makarna sözüm var hatırlarsan.
Tamam. Ama makarnayı yapıp çıkarım. Haberin olsun.
Buyurun.
Makarnalar neredeydi? Hah, şu dolapta. Evet, makarnalar burada pişerken yanında salata ister misin?
Harika olur. Bak istersen ben de sana yardım edebilirim.
Olur.
Tamam o zaman. Sen malzemeleri çıkartıp yıka canım. Ben devamını getiririm. Aslıcığım. Malzemeler lütfen.
Tabii.
Ne güzel kokuyorsun sen öyle. Böyle şey gibi. Çilek gibi kokuyorsun.
Ben diğer malzemeleri de alıp geleyim. Eline çok yakıştı yalnız.
Mutfakta ilk defa bir şey yapıyorum desem, sandviçler hariç.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ah!
Ne oldu? Parmağını mı kestin? Acıyor mu?
Evet ya, çok acıyor. Bir öpsene geçsin.
Çok komik. Ya ödüm patladı canın acıdı diye.
Aman da aman, bana hiç kıyamazmış. Ya sen bana bağırıyorsun, çağırıyorsun, kızıyorsun ama beni önemsiyorsun ya.
E işte biraz. Ay hemen şımar ya.
<laughs> Tamam tamam.
Makarnaya sos ister misin?
Kesinlikle.
Domatesli?
Bayılırım.
Ay gözüm.
Bakayım.
İyiyim. Evet. Yemekler hazır.
Çok güzel görünüyor.
Teşekkürler.
Nerede yiyelim? Bahçede.
Ben makarnayı yapıp giderim demiştim.
Ya Aslı o kadar yemek yaptık, uğraştık. Alt tarafı bir yemek yiyeceğiz ya. Hadi lütfen kırma beni.
Ya Burak ben çok huzursuzum. Biri gelip görürse rezil oluruz. O zaman sen bahçede ye. Ben de buradayım.
Ya Aslı bak harbiden saçmalıyorsun ama şu an. Ya alt tarafı bir yemek yiyeceğiz ya. Hem bugün pazar. Merak etme kimse gelmeyecek. Annemler adaya gitti biliyorsun. Yarın dönecekler.
Olsun yine de tedirginim ben.
Ya bak artık rahat ol. Benim yanımda gerçekten güvendesin. Artık köşe kapmaca oynamak yok. Saklambaç yok. Yalan dolan yok. Biz bizeyiz. Hadi.
Tamam o zaman.
Hadi. Şimdi. Ben bahçeye inip hemen hazırlık yaparım. Bekliyorum tamam oradayım.
Tamam ben telefona bakıp geliyorum.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan